Atölyede tamir tamirat işleri yaparken epeyce hurdamız birikti. Bu hurdaları satarak biraz gelir elde etmek istedik. Atölyede biriken hurdalarımız genellikle yapmış olduğumuz elektrikli veya benzinli arabaların daha sonra geri dönüşümünden kalan parçalar. Tabii ki atölyede kullanmış olduğumuz ve artık miladını dolduran bir soba da vardı. Çanak antenler, çapa makineleri, çamaşır makinesi parçaları da yok değil. Bunların hepsini yavaş yavaş çıkartarak traktörün kasasına dolduracağız. Hurda fiyatlarını tam olarak bilmiyoruz. Atölyede gerçekten çok fazla hurda birikmiş. Bir taraftan kasaya yüklemeye çalışırken bir taraftan da kaç kilo geleceğini tahmin ediyoruz. Ercan altı yüz kilo hurda olabilir diyor. Bense tahmin konusunda çok kötü olduğum için hiçbir tahmin yapamıyorum. Hurdaları romorka attığımızda küçük bir şey dikkatimi çekti. Daha önce metal eritme ocağı yapmıştım. Ocağın içerisinde de beton vardı. Betonu bu şekilde atarsak hakka gireceğiz. Hurdanın içerisindeki betonu çıkartmam gerekiyor. Birkaç defa yere vurduğumda içerisindeki beton tamamıyla çıktı. Kendisi bu şekilde çok hafif. Ama üç kuruş para kazanacağız derken kazancımızı haram katmak olmaz. Betondan arındırdığım saç parçasını da kasanın içerisine attıktan sonra hurdaları yüklemeye devam ediyorum. Bu iş bize epeyce zaman kaybettirecek ama atölyedeki kalabalığı azaltmam gerekiyor. Daha öncelerde internette bir video izlemiştim. Çanak antenin üzerini komple C D kapladıktan sonra çaydanlıktaki suyu bu şekilde kaynatabiliyorlardı. Aynı şeyi ben de denedim. Ama sadece gazete kağıdını yakabildim. Çaydanlıktaki suyu kaynatamadığım için denediğim çanak anteni de aynı şekilde romorka yükleyip hurda olarak satacağım. İnternetteki bilgi kirliliği gerçekten çok fazla. Öyle videolar var ki sınırsız enerji, sürekli enerji, sıcaklık, bunların hepsini hemen hemen denedim. Ama hiçbiri olmuyor. Boşu boşuna zaman kaybetmiş oldum. O kadar uğraşıp sizlerle paylaşamadığım bir sürü video var. Çünkü hiçbirini sonuca ulaştıramadım. Ve ben kanalımda hiçbir şekilde sahte video paylaşmıyorum. Hurdaları yüklerken iki farklı hurdacıdan fiyat aldık. Hurdacının bir tanesi hurda demirin kilosuna dokuz buçuk T L verdi. Köyümüzde bulunan hurdacı ise sekiz T L verdi. Eğer dokuz buçuk lira veren hurdacıya götürmüş olsak traktörle otuz kilometre yol yapmamız gerekecek. Yakıt masrafını da hesap edersek hemen hemen kafa kafaya gelecek gibi. Hem de köyümüzdeki hurdacı kazansın diye köyümüzdeki hurdacıya sekiz T L'ye vermeye karar verdik. Hurdacı ile beraber kantara gittik. Kantarda hurdaları tarttıktan sonra hurdaları götürüp dükkanına yıktık. Hurdalar toplamda dört yüz seksen kilo geldi. Bazı demir parçalarında tahta parçaları ve plastikler de olduğu için on kilosunu kestik. Toplamda dört yüz yetmiş kilo demir olduğuna karar verdik. dört yüz yetmiş kilo demir hurdası sekiz T L'den üç bin yedi yüz altmış lira yapıyor. Getirmiş olduğumuz hurdalar çok kötü hurdalar değil. İçerisinde çok az yabancı madde var. Buradaki hurdaları döküp inceledikten sonra yeniden atölyeye gidiyoruz. Çünkü atölyede biraz da alüminyum parçaları vardı. Alüminyum parçalarını da hassas terazide tarttıktan sonra kilosu otuz T L'den vermiş olduk. Hem atölyedeki hurdalardan kurtulmuş olduk hem de biraz para kazanmış olduk. Eğer diğer hurdacıya satmış olsaydım yedi yüz lira daha fazla para alacaktım. Mazot olarak ne kadar yakardı bunu tahmin edemiyorum. Ama epeyce zaman kaybı ve risk olacaktı.
Bence bu şekilde daha iyi oldu. Sonra atölyemizde oturup hesabı yapıp parayı teslim aldım. Genelde ben parayı veren taraftaydım. Bu kez çok farklı oldu. Böylesi bence biraz daha iyi. Sizce öbür hurdacıya mı götürmeliydim ya da buradaki hurdacıya satmakla daha iyi mi yaptım? Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.